TD Tüketici Dostu izleyicilerimize öncelikle hayırlı akşamlar diliyorum. Bugünkü canlı yayınımızda HTS Teknik Hizmetler A.Ş. Genel Müdürü Sayın Chiheb İsmail ile satış sonrası servis hizmetleri hakkında konuşacağız. Eskiden müşteriye verilen satış sonrası servis hizmeti sanki bir lütuf idi. Müşteri hep memnundu ve genelde de sorgulamıyordu. Günümüzde her şey farklılaştı. Eskiden sıradan bir tüketici olarak bakılan müşteri artık kral, kraliçe ve patron oldu. Çağdaş anlayış hizmetin müşteri merkezli ve odaklı olması muhakkak. Müşterinin borusu ötüyor ve hep onun dediği oluyor. Bu bağlamda müşteri daima haklıdır, koşulsuz müşteri memnuniyeti ve hizmette sınır yoktur deniliyor. Gerçekte müşteri daima haklı mı?
Öncelikle merhaba Nilüfer Hanım.
Merhabalar.
Koşulsuz müşteri memnuniyeti ve hizmette sınırı yoktur gibi anlayışa katılıyorum. Fakat müşterinin daima haklı olduğuna katılmıyorum. Katılmamamın nedeni de bunun bazı müşterilerin tarafından suistimal edilmesidir. Yani her şirketin verdiği hizmetlerle ilgili belli standartları var. Ve dolayısıyla müşterinin her dediğini yapma şansı yok. Yaparsa da zor duruma tabii şirket girebilir.
Evet.
Tabii ki her şirketin birincil amacı müşteri memnuniyetini sağlamak ve sadık müşteri yaratmak. Çünkü zaten yapılan istatistiklere göre yeni müşteri getirmenin maliyeti mevcut müşteri elde tutmanın maliyetinin 16 katı. Dolayısıyla her firma tabii ki müşterilerini memnun etmek için her şeyi yapıyor.
Evet. Eskiden müşteri memnuniyeti diye bir kavram da yoktu. Şu anda tüm ilgi ve dikkat müşterinin ihtiyaç, istek ve beklentilerinin araştırılması ve karşılanmasına verilmiş durumda. Sizce halen bu düşünce devam ediyor mu? Ve satış sonrası servis hizmeti veren çalışanları memnuniyeti acaba hangi aşamada?
Müşteri memnuniyeti tabii ki şirketlerin devamlılığı için olmazsa olmazlardan. Zaten yine istatistiklere göre müşterilerin %43'ü sadık oldukları markaya daha çok para ödemeye hazır olduklarını söylüyorlar. Biz şirket olarak müşteri memnuniyetini birinci aşamada ölçüyoruz. Daha sonra ölçümler yaptıktan sonra bunu nasıl iyileştiririz Ve nasıl bir faaliyet planı uygulayacağımıza karar veriyoruz.
Evet.
Müşteri memnuniyeti ölçmenin çok fazla teknikleri var. Bunlardan birisi NPS, Net Promoter Score dediğimiz müşterinin bağlılığını ölçüyoruz ve 1 ile 10 arasında bir puan veriyor müşterimiz. 9 ve 10 puan veren müşteriler bağlı olan müşteriler ve bunların sayısını arttırmaya çalışıyor. Müşteri memnuniyet anketlerimiz var. Happy Call. Bu biraz daha detaylı NPS'e göre. Daha çok soru soruyoruz. FRT diye bir göstergemiz var. Bu da First Response Time. Yani müşteri bizimle irtibata geçtikten sonra ilk cevabı ne kadar sürede veriyoruz ve onunla tekrar ne kadar sürede kontakt kuruyoruz. Bu önemli bir gösterge. FCR dediğimiz First Contact Resolution, yani arayan müşterilerin yüzde kaçı ilk aramada sorunları çözülüyor gibi bir sürü başka göstergelerimiz var. Tabii ki müşterilerimizi memnun etmek için çalışanlarımız da memnun olması gerekiyor. Onun için onların da isteklerini karşılıyoruz, eğitimler yapıyoruz sürekli.
Muhakkak. Evet. Geçmişe göre şu anda rekabetin yoğun olduğunu herkes biliyor. Rekabet koşulları şu an zor ve ağır. Bu zorluğu yaratan müşteriler mi, rakipler mi?
Rekabeti tabii ki hem müşteriler yaratıyor hem rakipler yaratıyor. Son yıllarda rekabetin artmasının nedenlerinden birisi bilginin hızlı ulaşmasıdır. Yani hem müşteri bilgiye çok hızlı ulaşabiliyor hem rakip firmalar bilgiye çok hızlı ulaşabiliyor. Müşteriler internet üzerinden istedikleri ürünü arayabiliyorlar. Farklı ürünlerin kalitesini ve fiyatlarını araştırabiliyorlar.
Evet.
Aynı şekilde firmalar için de geçerli. Ve fark ettiyseniz son zamanlarda artık ürünler de birbirine benzemeye başladı. Hem fiyat olarak hem kalite olarak. Dolayısıyla artık rekabet gittikçe daha zor hale geliyor.
Evet. Servis ya da özel servis adı altında faaliyette bulunan ve markaların da yetkilendirmediği bazı işletmeler var. Bu işletmeler serbest piyasa ekonomisi kapsamında denetlenemiyordu. Hatta bildiğim kadarıyla şikayetler ele dahi alınamıyordu. Markaların yöneticisi olan firmalar da yasalardaki mevzuatlar nedeniyle bu gayri yasal çalışmalara engel olamıyordu. Bu konu halen devam ediyor mu?
Evet.
Ve isim veya ünvan değişiklikleriyle yoluna devam etmelerine nasıl engel olunabilir?
Şimdi yasaya göre ve etik olarak aslında özel servislik yapmanın Yasa dışı bir durum olduğu söylenemez. Yani biz örneğin sadece yetkili servislerle çalışmamıza rağmen garanti haricinde hizmetin sadece yetkili servisler tarafından yapılmasını tasvip etmiyoruz. Çünkü özel servisler iyi bir rekabet yaratıyorlar ve bu rekabetin müşterilere ve firmalara katkısı olduğunu düşünüyorum. Fakat problem aslında bu bazı özel servislerin yetkili olduklarını söylemeleridir. Hatta bazen garanti dahilinde yapılması gereken bazı işlerin ücretli yapıldığını da gördük ve bunları yasal olarak takip ettik. Fakat maalesef bir somut bir netice alamadık çünkü müşteriye sadece sözlü olarak bu tür bilgileri aktarıyorlar. Hiçbir yazılı şeylerde hiçbir şekilde yetkili olduklarını söylemiyorlar. Ve maalesef kötü niyetli bazı kişilerle yasal olarak takiplerimizi yapıyoruz şu anda.
Evet. Şimdi hizmete müşteri gözü ile bakmak belki çalışanlara zor gelebilir. Çünkü işletme körlüğü denilen bir kavram var. Satış sonrası servis hizmeti veren çalışanları sürekli servisin içerisindeler. Müşterinin gördüğü bazı şeyleri göremedikleri de oluyor. Dışarıdan baktıkları için müşterinin açısı daha geniş fakat bu konuyla ilgili çalışanlar nasıl başa çıkıyorlar? Herhangi bir eğitim mevcut mu?
Çalışanlara sürekli eğitim veriyoruz ve özellikle yeni teknolojiler, yeni trendler hakkında bilgilendiriyoruz. Müşteriler tabii farklı markaların hizmetlerini gördükleri için hem farklı markalar hem farklı sektörlerden markaların hizmetlerini gördükleri için beklentileri artıyor ve bunu karşılamak firmalar için tabii zor olabilir. Karşılamayan firmalar da müşterisini kaybediyor. Onun için bunu sağlamak için çalışanlarımızı sürekli eğitiyoruz.
Evet. Yetkili serviste, özel serviste korsan da var. Orijinal parça da kullanılıyor, yan sanayide kullanılıyor. Görünen o ki aynı rekabet silahları ile yarışılmıyor. Bu konuda nasıl bir yol izlenmesi gerekir?
Daha önce söylediğim gibi müşteri yanlış bilgilendirilmediği müddetçe aslında bunun bir zararı olmadığını düşünüyorum. Özel servislik yapmak. Yani özel servis, yetkili servis olduğunu iddia etmediği müddetçe bunun kimseye bir zararı yok ve Rekabet açısından da faydalı olacağını düşünüyorum müşteriler için. Ayrıca firmalar için de yedek parça bulundurma ve hizmet süreçlerini iyileştirmesi için iyi bir şey olduğunu düşünüyorum.
Evet. Bilinçli müşteri servisi hep sorguluyor malum. Ürünün satış sonrası hizmeti var mı? Yedek parçası bol mu? Fiyatı ucuz, uygun mu? Türkiye'de yaygın mı? Başım ağrır mı? Satın aldıktan sonra üzülür müyüm diye araştırıyor. Tartışılamayacak bir gerçek, satış sonrası servis hizmeti olmayan bir ürünü kimsenin almayacağı. Bayilerimiz bunun bilincinde mi?
Şimdi bir Amerika'da yapılan bir istatistiği sizinle paylaşmak istiyorum bu konuyla ilgili.
Evet.
Amerikan Ticaret Odası tarafından yapılan bir ankete göre müşteri kaybetmenin nedeni %70'i servisten kaynaklanıyor. %30'u da diğer konulardan kaynaklanıyor. Fakat bayilere ve firmalara sorduklarında bunun %70 değil, %21'i servisten kaynaklandığını düşünüyor bu Amerika'da. Aynı konunun Türkiye'de de olduğunu düşünüyorum. Yani müşteriler için servis çok çok önemli. Özellikle dediğim gibi ürünlerin kalitesi, fiyatları birbirine çok fazla yaklaştığı için müşteri ürün tercihinde en önemli etkenlerden birisi servis oluyor. Fakat bayiler ve firmalar maalesef bunun farkında değil ve daha çok servisin bir maliyet kalemi olduğunu görüyorlar. Şu anda Türkiye'ye baktığımızda başarılı olan, yani beyaz eşya sektöründe başarılı olan iki ya da üç firmanın çok iyi servisleri olduğunu ve bu sayede çok uzun yıllar en etkili firmalar olduğunu görüyoruz.
Evet. Peki müşteri tamirci de çağırabiliyor. Yetkili servisin rekabet aracı kalitesi iken tamirci de sunduğu fiyatlar ile ön plana çıkıyor. Bu durumun denkleşmesi gerekmez mi? Nasıl aşılabilir? Ya da dengelenebilir mi? Öyle soralım.
Evet. Tam olarak soruyu anlayamadım Nilüfer Hanım.
Evet. Şimdi tabii ürünlerin garanti süresi var. Yetkili serviste çağırabiliyor müşteriler, son kullanıcılar.
Evet,
Fakat gerektiğinde fiyat standardı yüzünden, fiyat düşüklüğü yüzünden tamirci çağırdıkları da oluyor.
evet, evet.
Fakat bu adaletli bir durum bana göre değil. Hani ya da bunun nasıl dengelenebilir, neler yapılabilir, neler düşünüyorsunuz bu konuda? Onu sormaya çalıştım.
Hı. Tabii genellikle tamircinin verdiği hizmetle yetkili servisin verdiği hizmet aynı olmuyor.
Evet.
Dolayısıyla ister istemez bir maliyetlerde bir fark oluşuyor. Yani bence müşterinin böyle bir hakkı var ve olması gerekiyor. Yani sadece yetkili servise bağlı olmaması gerekiyor. Garanti süresi bittikten sonra istediği yerden istediği hizmeti alabiliyor olması gerekiyor. Bunu da biz sadece yetkili servislerle çalışmamıza rağmen söylüyorum. Yani bence rekabet iyi bir şeydir. Tabii ki firmaların bir zorunluluğu var. 10 yıl boyunca ürünlere bakmak zorunda. Yani garantisi bittikten sonra mesela klima, beyaz eşya için 10 yıl boyunca yedek parça bulundurma zorunluluğu var. Küçük ev aletleri için 7 yıl bulundurma zorunluluğu var. Ama ücretlerde tabii fahiş fiyatlar verirse müşterinin böyle bir hakkı olması gerekiyor.
Evet. Tabii müşteri ile ilişkileri sıcak tutmak da bir rekabet aracı. Çalışanlar üründeki arızayı ele alırken müşterinin yarattığı arıza olduğu takdirde bununla nasıl başa çıkıyorlar? Örneklendirebilir misiniz?
Şimdi bu tür sorunlarla biz hem müşteri evinde karşılaşıyoruz hem çağrı merkezinde karşılaşıyoruz. Arızaların bir kısmı müşteriden kaynaklanıyor fakat bunu kabullenemiyor. Bunu çözmenin en önemli yolu aslında müşteriye izahatı telefonda yapmak. Yani müşteri evine gitmeden önce. Örneğin bir klimanın soğutmadığını söylüyorsa müşteri ve bu ürün garantideyse, işte ikinci ya da üçüncü yıl daysa, teknisyeni müşterinin evine göndermeden önce bazı kontrollerin yapmasını istiyoruz müşterinin.
Evet.
Örneğin filtrelerin temizlenip temizlenmediğini kontrol etmesi ve bunu söylüyoruz. Yani eğer ondan kaynaklanan bir arıza olursa ücretli hizmet olacağını bildiriyoruz. Tabii buna rağmen yine bazı müşteriler ücret ödemeye itiraz ediyor ve problemler olabiliyor. Fakat ne kadar çok bilgi verirsek önceden sonraki problemleri önlemiş oluruz.
Evet. Pandemi süreci satış sonrası servis hizmeti işleyişini nasıl etkiledi? Firma olarak ne gibi tedbirler aldınız?
Şimdi pandeminin ilk vakaların Türkiye'de gözükmesinden sonra biz hemen tedbirler aldık. Hem çalışanlarımız hem çalışanlarımızın ailelerini korumak için. 16 Mart'tan itibaren çalışma saatlerimizi kısalttık. 23 Mart'tan itibaren home office'e geçtik.
Şu anda çalışanlarımızın %80'i evden çalışıyor.
Evet.
Herkesin dizüstü bilgisayarı var ve çağrı merkezi bile kulaklığını bilgisayarına taktığı zaman direkt müşterilere hizmet verebiliyor. Herkesin VPN bağlantısı var, yani şirketteymiş gibi hizmet verebiliyor. Şu anda şirkette sadece atölye ve depoda bulunan arkadaşlar var ve onlar da farklı ortamlarda çalışıyorlar ve hiçbir ortak alanı paylaşmıyorlar. Bu arada servislerimiz hizmet vermeye devam ediyor.
Evet.
Sokağa çıkma yasağı olduğu günlerde de yani cumartesi, pazar ve bayram tatillerinde de dahil hizmet veriyorlar. Ve tabii ki onlara tavsiyelerimiz oluyor. Hem kendilerini korumak için hem müşterilerimizi korumaları için. Çok iş yapan servislerimize de maske bu dağıtımı ücretsiz olarak verdik. Şu anda tüm Türkiye'de bu arada 1200 noktada servis hizmeti veriyoruz ve hepsi faal, hepsi çalışıyor.
Peki satış sonrası servis hizmeti yetkin profili olarak nihai son kullanıcıya iletmek istediğiniz dipnotlar, mesajlar nelerdir diye sorsam?
Yani müşterilerin öncelikle bu korsan servislerden dolayı dikkat etmeleri gerektiğini düşünüyorum. Korsan servisler maalesef çok iyi internet siteleri kullanıyorlar. 444'lü numaralar kullanıyorlar. Ve yetkili olduklarını belirtmedikleri halde böyle bir izlenim veriyorlar ve müşterileri aldatabiliyorlar. Onun için müşterilerin iyi araştırmaları gerekiyor. Yani yetkili ibaresi görmedikleri kişilerin servis olduklarını zannetmemeleri gerekiyor. Yani müşterilere söyleyeceklerim, servisle ilgili söyleyeceklerim bunlar.
Bizimle çok değerli bilgileri paylaştığınız için çok teşekkür ediyoruz. Sabrınız ve anlayışınız için de bir araya geldik sonunda.
<laughs>
Bir sonraki röportajlarda umarım tekrar görüşürüz.
Çok teşekkür ederim.
Güncel bilgiler.
Bu fırsatı bize verdiğiniz için de teşekkür ederiz.
Estağfurullah, estağfurullah. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Sağ olun.
Görüşmek üzere. TD Tüketici Dostu canlı yayınımızda bu akşam HTS Teknik Hizmetler A.Ş. Genel Müdürü Sayın Chiheb İsmail ile satış sonrası servis hizmetleri hakkında konuştuk. Bir sonraki canlı yayınımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.